Bitcoin tarafında dün gerçekleşen 88.900 dolar seviyesine kadar olan fiyat hareketliliğinden sonra mevcut durum içerisinde tekrardan 93.000 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli yaşadığımızı görmektesiniz. Bugünler içerisindeki zorluklar göz önüne alındığında video sayısını hızlı bir şekilde arttırıyorum. Dolayısıyla sizlerle beraber günlük bazda güncellemeler paylaşmaya çalışıyor olacağım. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ben CryptoKing. Bugün 18 Kasım Salı günü sizlerle beraber hızlı analiz gerçekleştiriyor olacağız. Mevcut durumda baktığınızda Bitcoin hali hazırda Kasım ayı içerisindeki en kötü performanslardan bir tanesini gösterdiğini görebilmektesiniz. Yaklaşık olarak mevcut durumda Kasım ayı içerisindeki performansı eksi 15.9 seviyesinde kalmaya devam ediyor. Normal şartlar içerisinde özellikle halving ve sonrası yıllar içerisinde Kasım ayı hep bullish bir dönem olarak bilinirken şu andaki performans tam ters yönlü ilerlediğini görmekteyiz. Sizlerle beraber her hafta Fina Era platformunda haftalık Bitcoin, Ethereum ve genel kripto ekosisteminin yapay zeka üzerinden hazırlanmış haftalık raporunu ve kritik seviyelerini paylaşıyorum. Eğer bu haftalık yapay zeka tarafındaki raporumuza ulaşmış olsaydınız göreceğiniz şey ayın 17'sinde yayınlanmış olan bu raporda çok net bir şekilde aslına bakarsanız Bitcoin tarafında özellikle 95.000 dolar seviyesinin öneminden ve bu alanın kaybedilmesi durumunda aşağı yönlü 88.000 ile 90.000 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliği masada olacağından bahsetmiştik bu raporda. Ayın 17'sinde Bitcoin tam olarak yaklaşık 95.570 dolar civarlarındaydı. Bunun arkasından ne geldi? Raporumuzda yayınlamış olduğumuz üzere yaklaşık olarak 89.300 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliliği yaşadık. Dolayısıyla bu rapora ulaşmak istiyorsanız ve sınırsız öğrenmenin yolunu, kendinizi geliştirmenin yolunu kendinize açmak istiyorsanız Fina Era platformuna yorumlar kısmından hızlı bir şekilde üye olmayı ve premium ayrıcalıklarının tadını çıkartmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde piyasaya bakacak olursak mevcut durum içerisinde S&P 500 tarafında 50 günlük ortamın altında günlük kapanışlar yapıyoruz. Şu anda halen 6659 seviyesi içerisindeyiz. Burada yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğinin devamlı için ilk etapta tekrardan 50 günlük ortamın üzerine çıkmamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. 6710 seviyesi önemli olacak. Bu seviyenin altında kaldığımız süre içerisinde ilk etapta 6500 seviyesinin destek olarak çalışmasını beklerim. Bu seviye kaybedilmesi halinde ise aşağı yönlü 6222 seviyesine kadar bir geri çekimi olacağını söyleyebiliriz. Burası tekrardan ekleme yapılabilecek olan bölgeler arasında olacaktır. Gerek 200 günlük ortalamanın bu seviyede yatması sebebiyle. Bunun arkasından Nasdaq tarafına baktığınızda da benzer hikaye burada. Şu anda özellikle Fed tarafındaki Aralık faiz indirim beklentisinin giderek azalması sebebiyle piyasa içerisinde bir tedirginlik var. O yüzdendir ki riskli varlıklardan kaçış söz konusu olduğunu görmekteyiz. Nasdaq tarafında 24.600 seviyesindeyiz. 50 günlük ortalama kaybedilmiş gibi görünüyor. Buradaki kritik destek 23.953. Bu seviyenin kaybedilmesi durumunda aşağı yönlü 22.190 seviyesine kadar bir geri çekme görebiliriz. Bununla beraber Fed tarafındaki belirsizlik aynı zamanda dolar endeksini de güçlendiriyor. 99.14 seviyesi üzerine hareket etmeye devam ediyoruz. Bu alanın üzerindeki retest sonrasında yukarı yönlü yaklaşık olarak 50 haftalık ortalamaya kadar bir hareketin gelmesi gözlenebilir. Bu da tabii ki riskli varlıklar için çok daha negatif olacak. Açıkçası benim beklentim Fed tarafından Aralık ayı içerisinde şu anda her ne kadar piyasa üzerinde yüksek bir manipülasyon yapılıyor olsa da istihdam tarafındaki verilerin her defasında katlanarak daha kötü gelmesi sebebiyle faiz indirimlerine Fed tarafından devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aksi durumda riskli varlıklar için çok daha sıkıntılı bir durum olacağını söyleyebiliriz. Bitcoin tarafına baktığımızda dün de paylaşmıştık. Buradaki RSI seviyesi aşırı satılmış durumda. Dolayısıyla yukarı yönlü ilk etapta bir tepki fiyat hareketinin gelmesinin normal olacağından bahsetmiştim. Burada sevinmek için daha çok erken, çünkü haftalıkta bildiğiniz üzere 50 haftalık ortalamanın altında bir haftalık kapanış gerçekleştirdik. Dolayısıyla bugünler içerisinde, özellikle bu hafta 10 gün içerisinde likiditenin tekrardan piyasaya gelmesiyle beraber Bitcoin'in tekrardan 50 haftalık ortalamanın üzerine kendini atıyor olması çok ama çok kritik bakın. Bunu tekrardan üzerine basa basa paylaşmak istiyorum. Buna ek olarak şu anda buradaki 90.000 dolar seviyesi, yani S2 seviyesi destek olarak kalmaya devam ediyor. Bu seviyenin de günlükte kaybedilmesi durumunda aşağı yönlü 76.800 dolar seviyeleri sıradaki önemli bölge olarak karşımıza geliyor olacak. Mevcut durum içerisinde yukarı yönlü aşılması gereken çok fazla direnç seviyesi var. Beklemiş olduğumuz üzere buradaki sarı kutu içerisinde kadar bir fiyat hareketi gerçekleştirdik. RSI dip seviyelerinde, stokastik RSI tarafında ise pozitif bir kesim söz konusu. Dolayısıyla burada bir momentum izliyor olacağız. İstemiş olduğumuz durum, tekrar ediyorum, Bitcoin'in çok hızlı bir şekilde buradaki 50 haftalık ortalama olan yaklaşık olarak 102.800-103.000 dolar seviyesi üzerinde haftalık kapanışını yapıyor olması.
Likidite tarafına baktığınızda özellikle üst taraflarda 111.700 dolar seviyelerinde yaklaşık olarak 174 milyon dolar civarında bir pozisyonun patlatılmak üzere beklediğini görmektesiniz. Alt tarafta özellikle neredeyse hiç pozisyon kalmış durumda değil. O yüzdendir ki burada yukarı yönlü ilk etapta market maker'ın hareket ediyor olması bizim için önemli olacak. Bitcoin dominansına baktığınızda 50 günlük ortalamanın altında günlük kapanışlar yapıyor olması bizim için pozitif. Burada özellikle aşağı yönlü 57 seviyesine kadar bir kaymanın geliyor olması bizim için ve özellikle altcoin'ler açısından pozitif olacağını söyleyebiliriz. Mevcut durumda ETF'ler tarafına baktığımızda nispeten ETF'lerdeki çıkışların 13 Kasım tarihine göre giderek azaldığını görmektesiniz. 13 Kasım'da 9 milyon dolar, 14 Kasım'da 500 milyon dolar ve dün itibariyle yaklaşık olarak 300 milyon dolar civarında Bitcoin tarafına ETF'ler çıkış oldu. İstemiş olduğumuz durum buradaki ETF'lerin artık yavaş yavaş pozitife dönüyor olması. Bu bizim için önemli olan konulardan bir diğeri olacağını söyleyebilirim. Piyasa ile ilgili kritik önem seviyesindeki analizlerim bunlardır. Dediğim gibi günlük etapta bu zor dönem içerisinde her zaman olduğu gibi yanınızdayım. Gördüklerimi, piyasa içerisindeki beklentilerimi paylaşmaya devam ediyor olacağım. Premium ayrıcalıklarından ve piyasada olup bitecekleri öncesinde öğrenebilmek adına, doğru forecastlere, doğru bilgiye ulaşabilmek adına Finea Era platformuna üye olmayı ve premium ayrıcalıklarının tadını çıkartmayı unutmayın. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim beşik kalması dileğiyle.